Ben Mahmut Taşdelen, 1965 Karadeniz Ereğli doğumluyum. 1987'de Erdemir'e işbaşı yaptım ve 25 sene görevden sonra emekli oldum. Ve Karadeniz Ereğli Fiziksel Engelliler Derneği'nin bakım atölyesinde gönüllü olarak çalışmaktayım. Çalışma düzenimizin oluşması için gerekli teşkilatların oluşturulması sağlandı. Malzemeler alındı. Engelli arkadaşlarımızın araçlarının bakımları, joystick bakımları, redüktör bakımları ve yürüyen kısım bakımlarının yapılması için böyle bir atölye oluşturuldu. Bu atölyede herhangi bir ücret almadan arkadaşlarımızın eksikleri tamamlanıp arkadaşları memnun ederek gönderme yolundayız. Sağ olsunlar, duyanlar geliyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar yapabildiğimizi yapıyoruz. Atölyeyi de her geçen gün büyütmeye çalışıyoruz. Buradaki araçların bakımları Karadeniz Ereğli'de yapılamamaktaydı. Bu araçların bakımı için gidiş kargo ücreti, geliş kargo ücreti tabii maliyetti. Bir de bakımlarıyla beraber 2000 lira civarında bir ücret talep edilmekteydi. Biz bu ücreti ortadan kaldırdık. Bu atölyenin kurulmasını da gerekli malzemelerle tamamladık. Tabii bazı eksiklerimiz var. Bunları da yardım eden arkadaşlar sayesinde tamamlıyoruz. Daha çok yapacağımız işler var. Vaktimizi dışarıda, sağda solda geçireceğimize burada hayırlı bir iş yapmakla memnunuz. Arkadaşların ihtiyaçlarını gidermiş bulunmaktayız. Tabii yapabileceğimiz daha nice işler var. Elektronik konusunda biraz daha bir yardım bekliyoruz. Mekanik olarak tabii yapabildiklerimizi yapıyoruz. İnsanlar tabii bilmiyorlar böyle bir oluşumun olduğunu. Duyanlar Karadeniz Ereğli haricinde Zonguldak, Kozlu, Akçakoca, Devrek, Düzce havalisinden bile buraya bakım için gelenler oluyor. Onları dahi kırmadan isteklerini yerine getirmeye çalışıyoruz. Tabii insanlar burada böyle bir çalışmanın olduğunu bilseler biraz daha duyarlı olurlar. Engellilere yardımcı olmak tabii herkesin görevi, herkes bu duruma düşebilir. Allah düşürmesin kimseyi. İşte yardımcı olmak için elimizden bizler gerekeni yapmaya çalışıyoruz. Sandalyeyi önce şu rampaya çıkarıyoruz. Bu rampa üzerinde gerekeni yapmaya çalışıyoruz. Burada alt bakımları, lastik bakımları, redüktör bakımları, işte gereken aracın altına tabii girme ihtimalimiz olmadığı için bu böyle bir yükseltmek zorundayız. Burada da tabii elektriklerle ilgili kablo bağlantıları, şurada kaynakla ilgili kırılan kısımlarını tamir etmeye çalışıyoruz. Burada lehimle elektronik kısımları yapmaya çalışıyoruz. Biraz tabii karışık ortam ama mecburen burası bir bakım atölyesi. Burada lehim işleriyle ilgili bağlantıları yapıyoruz. Çalışması bakın 12.45, bunun 13.7 civarında olması gereken aküler esasında daha canlı olabilmesi için bunlara desülfat yapılıyor. Bazı aküler kurtuluyor, bazı aküler de kurtulamıyor. Onları kurtarmaya çalışıyoruz. Çünkü zamanla aküler kullanıldıkça bu voltaj düşüyor. Tabii kurtaramasak bile kendi icatlarımız var. Onlarla desülfatör yapıyoruz. Bakın şimdi şurada bir cihazımız var. Bu cihazla biraz yüksek voltaj veriyoruz. Eksi artı kutuplarımız var. Bu kutuplara voltaj veriyoruz. Bu akülerin burasından. Gördüğünüz gibi bunu yükseltebiliyoruz. Yani benim vereceğim şimdi voltaj bu kondansatörle bu aküyü biraz daha şokluyor ve canlanmasını sağlıyor.